Ulaike alâ huden mir rabbihim. Bu cümledeki nüktelere işaret eden mehazler şunlardır. 1. Evvelki cümleyle bu cümlenin nazmı. 2. Ulaike ile işareti hissiye. 3. Ulaike'deki uzaklık. 4. Ala'daki ulviyet. 5. Hüden'deki tenkir. 6. Min. 7. Rabbihim'deki terbiyeden ibaret 7 mehazdir. Birincisi, bu cümleyi makabli ile bağlayan münasebetlerdir. Birinci münasebet. Bu cümle makablinden neşededen üç suale cevaptır. Birincisi, hidayetten neşededen o güzel vasıfları labis olarak hidayet tahtı üstünde oturan o şahısları görmek isteyen saile cevaptır. İkincisi, o adamların hidayete istihkak ve ihtisasları nedendir diye sual eden samiye cevaptır. Yani illet ve sebep, ulaike ile işaret edilen vasıflardır. Sual, sabıkan mezkur vasıfların tafsilen zikirleri, ulaike kelimesindeki icmalden daha vazıh bir surette sebebi gösteriyor. Cevap, İcmal bazen tafsilden daha vazıh olur. Bilhassa matlub birkaç şeyden mürekkep olduğu zaman, samiin gabaveti veya nisyanı dolayısıyla o mürekkebin eczasını mezcetmekle sebebi çıkarmak müşkül olur. Üçüncüsü, hidayetin neticesi, semeresi ve hidayetteki lezzet ve nimet nedir diye sual eden saile cevaptır. Yani hidayette saadet-i dareyn vardır. Hidayetin neticesi nefs-i hidayettir. Hidayetin semeresi aynı hidayettir. Zira hidayet haddi zatında büyük bir nimettir ve vicdani bir lezzettir, ruhun cennetidir. Nasıl ki dalalet ruhun cehennemidir. Ve bilahare ahiretin felah ve saadetine intac eder. İkinci mehaz. Ulaike ile yapılan işareti hissiye. Bir şeyin müteaddit sıfatlarını zikretmek, o şeyin zihinlerde tecessüm etmesine ve akılda hazır ve hayalde mahsus olmasına sebep olduğuna işarettir. Mahaza, sabıkan zikirlerinden bir mahudiyet çıkar. Bu mahudiyet-i zikriye, mahudiyet-i hariciyelerine kapı açar. Harici olan mahudiyetlerinden mümtaz ve müstesna insanlar oldukları tebarüz eder ki, nev-i beşer içinde gözünü açıp bakanların gözlerine en evvel onların parıltıları çarpar.
Üçüncü mehaz. Uzaklığı ifade eden ulaike. Onların fil cümle yakın oldukları halde uzak gösterilmeleri, uluv mertebelerine mecazi bir işaret olduğuna işarettir. Çünkü uzakta bulunanlara bakıldığı zaman boyca en uzunları görünür. Mahaza, zamani ve mekani olan bu'd, hakiki kastedilirse belagata daha uygun olur. Çünkü bütün asırlar asr-ı saadet gibi bu ayeti zikrediyorlar. Öyleyse, ulaike ile yapılan işaret, safların evvellerine işarettir. Ve bu itibarla bu'd hakiki olur, mecazi değildir. Binaenaleyh onların hakikaten zaman ve mekanca uzak oldukları halde işaret-i hissiye ile gösterilmeleri, azametlerine ve uluv mertebelerine işarettir. Dördüncü mehaz. Uluviyeti ifade eden ala kelimesidir. Arkadaş, eşya ve şeyler arasında öyle münasebetler vardır ki, onları ayna gibi yapıyor. Her birisi ötekisini gösteriyor. Birisine bakıldığı zaman ötekisi görünür. Mesela bir parça cam büyük bir sahrayı gösterdiği gibi, bazen olur ki bir kelime uzun ve hayali bir macerayı sana gösterir. Bir kelime pek acip bir vukuatı senin gözünün önüne getirir, temessül ettirir. Yahut bir kelam zihnini alır, misali alem misallere kadar götürür, gezdirir. Mesela bareze kelimesi, muharebe meydanını, semeratun kelimesi büyük bir meyve bahçesini insanın fikrine getirir. Buna binaen buradaki ala kelimesi temsili bir üsluba pencere açar, gösterir kastıyla zikredilmiştir. Şöyle ki, sanki hidayet ilahi bir burak olup müminlere gönderilmiştir. Müminler tarik-i müstakimde ona binerek arş-ı kemalata yürürler. Beşinci mehaz. Hudendeki tenkirdir. Bir nekre marife olarak mükerreren zikredilirse, o marife o nekrenin aynı olur. Fakat o nekre, nekre olarak zikredildiği takdirde, alelekser birbirinin aynı olamaz. Bu kaideye göre nekre olarak tekerrür eden hüden, evvelki hüdenin aynı değildir. Ancak evvelki hüden mastardır. İkincisi hasılı bil mastardır. Ve birincisinin semeresi hükmünde mahsus ve sabit bir sıfattır. Altıncı mehaz. Hidayetin Allah'tan olduğunu ifade eden min kelimesinden burada bir cebir hissedilmekte ise de hakikatta cebir değildir. Çünkü onların cüz-i ihtiyarlarıyla hasılı bil mastar olan hidayete yürümeleri üzerine Cenab-ı Hak o sıfatı sabit olan hidayeti halk ve ihsan etmiştir. Demek ihtida, yani hidayete doğru yürümek, onların kesp ve ihtiyarları dahilindedir. Fakat sıfatı sabit olan hidayet Allah'tandır.
7. Mehaz. Terbiyeyi ifade eden Rabb kelimesidir. Bu kelimenin burada ihtiyar edilmesi, onların rızkla terbiyeleri rububiyetin şeyninden olduğu gibi, hidayetle de tagaddileri rububiyetin şeyninden olduğuna işarettir. Ve ulaike humul muflihun. Bu cümledeki nüktelerin mehazleri: 1. Ve ile atf. 2. Ulaike'nin tekrarı. 3. Zamirül fasl olan hüm. 4. El edatı. 5. Felah yollarının adem zikriyle muflihune'nin am ve mutlak bırakılması gibi 5 mehazden ibarettir. Birincisi, ve ile yapılan atf. Her iki cümle arasında bulunan münasebete binaen yapılmıştır. Zira birinci ulaike, saadet-i acile olan hidayet semeresine işarettir. İkinci ulaike, hidayetin semere-i acilesine işarettir. Evet, her bir ulaike makabline bir fezleke, bir icmaldir. Fakat erkan-ı İslamiye mehaz tutulmakla birinci ulaikeyi birinci ellezineye raptı ve ikisinin de ümmi müminlere tahsisi ve keza erkan-ı imaniye ile yakin mehaz tutulmakla ikinci ulaikeyi ikinci ellezineye raptı ve ikisinin de ehli kitap müminlere ircağı daha evladır. İkincisi, ulaikenin tekrarı her iki saadetin gerek hidayete, gerek onların methü senalarına müstakil ve ayrı ayrı gayeler ve sebepler olduklarına işarettir. Fakat ikinci ulaikenin hükmüyle beraber birinci ulaikeye işareti daha evladır. Üçüncüsü, zamirül fasl olan hum, ehli kitaptan olup Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a iman etmeyenlere bir tariz olmak üzere bu cümleyle yapılan hasrı tekit etmekle beraber güzel bir nükteyi tazammun etmiştir. Şöyle ki, müpteda ile haber arasında bulunan hüm zamiri, müptedayı çok haberlere müpteda yapar ve bu gibi haberlerin tayinini de hayale havale eder. Yani haberlerin mahdut ve muayyene olmadığını hayale arz etmekle, hayali münasip haberleri tahriri etmeye teşvik eder. Nasıl ki Zeyd'i ele almakla Zeyd alimdir, Zeyd fazıldır, Zeyd güzeldir gibi Zeyd'in sıfatlarından çok hükümleri dizebilirsin. Kezalik, ulaikeden sonra gelen hüm zamiri hayali harekete getirmekle onlar ateşten kurtulurlar, onlar cennete girerler, onlar rüyete mazhar olurlar ve daha bu gibi sıfatlarına münasip çok hükümleri ve cümleleri hayale yaptırır.
Dördüncüsü, El-Muflihûne kelimesindeki el hakikati tasvire işarettir. Sanki lisan haliyle diyor ki, eğer müflihlerin hakikatini görmek istersen, ulaikenin aynesine bak, sana temessül edecektir. Yahut onların tayin ve temyizlerine işarettir. Sanki diyor, ehli felah olanları tanımak istersen, ulaikeye bak, içindedirler. Veya hükmün zahir ve bedihi olduğuna işarettir. Beşincisi, felah ve necat yollarını tayin etmeyen el-muflihûne kelimesindeki ıtlak, tamim içindir. Şöyle ki, Kur'an'a muhatap olan, matlupları ve istekleri muhtelif pek çok tabakalardır ki, bir kısmı ateşten necat istiyorlar, bir kısmı cennete girmek istiyorlar, bir kısmı rüyete mazhar olmak istiyorlar. Ve bunlar gibi o tabakaların pek çok dilekleri vardır. Kur'an-ı Kerim, el-muflihun kelimesini âm ve mutlak bırakmıştır ki, herkes istediğini takip etsin.